Herkese hayırlı günler sevgili dostlar. Bugünkü videomuzun konusu babam ne kadar biliyor? Çünkü biraz sonra anlatacağım. Her dönemde, her yaş grubunda veya döneminde bu düşünceler farklılaşıyor. Çok ilginç. Şimdi küçük yaştayken babam senin babanı döver diye bir mantığımız var. Yani babasını herkes Süpermen gibi görür. Her şeyin altından kalkabilecek, her şeyi bilen bir baba. Fakat daha ileriki yaşlarda böyle buluğ 15-16 yaşlarında geldiğimizde çok ilginçtir. Yeni yeni şeyler öğreniyoruz, çevreyi tanıyoruz. Babam böyle Süpermen falan değildi demeye başlıyoruz. Bazı şeyleri biliyor ama böyle her şeyi bilen birisi değil. 18-20 yaşlarında, 23-24 yaşlarına geldiğimizde şimdiki o yaşta olan gençler çok iyi görecekler ve anne babaların en çok şikayet ettiği de bu yıllardı zaten. Diyor ki vallahi babam aslında hiçbir şey bilmiyormuş. Eski kafalı, o eskide yaşamış, bizi anlamıyor, şu son nesli bilmiyor, son şartlardan haberi yok, hiçbir şey bilmiyor. Ve birkaç yıl böyle geçiyor. Bazen tanıştığım torunlar veya yegenlerimize soruyorum. Diyorum kaç yaşındasın? Ya işte ben onlardan değilim. Hayır, biz de onlardandık aslında yaşadığımız yıllarda. 30 yaşlarına, 30-35 yaşlarına geldiğinde geriye dönüş oluyor. Diyor ki aslında babam, yine tabii tekrar edeyim, çevre şartları, yeni bilgilerin edilmesi, kendisinin tecrübeleri ışığında o yıllarda diyor ki aslında babam her şeyi bilmiyor değildi ya. Babam bazı şeyleri biliyordu aslında noktasına geliyor. 40-45 yaşlarında geldiğinde, böyle 50'lere doğru veya 45 yaşlarına geldiğinde vallahi babam aslında çok şey biliyormuş ya. Her şey değil ama çok şey biliyormuş. Ve bir sonraki yaş grubunda 50-55 yaşlarında bunu yaşayanlar çok iyi hatırlayacaklar, ben dahil. Yine çevre, bilgi, tecrübe, birikim sonucunda diyor ki ulan babam çok şey biliyormuş ya. 8 yaşlarına geldiği noktaya geliyor. Ne kadar ilginç. Yaş ilerledikçe geriye doğru bir geliş oluyor. Ve çoğu baba bu yaşlarda eğer babaları, anneleri hayatta değilse mutlaka şu düşünceye kaptırmışlardır. Bazıları bunu dinlendiriyorlardır da. Keşke babam hayatta olsaydı, hatta hasta bile olsaydı şöyle baş köşede oturtup altına iki döşek, arkasına iki yastık koyacak ve her akşam gelip baba neyi nasıl yapmamızı istiyorsan aynen öyle yapacağız noktasına gelmiştir. Bunun sonucunda şunu söyleyebiliriz sevgili dostlar.
Babalar her şeyi bilmiyor aslında. Hiç kimse her şeyi bilmez. Ama bulunduğumuz yaşlarda babaların, mesela 20-25 yaşını misal verdik, en olumsuz dönem, babaların bazı şeyleri bildiklerini, bazı yollardan sizin yaşınızda sizden önce geçtiklerini, ona biz tecrübe diyoruz. O tecrübeye sahip olduklarını unutmamalı. Zaman zaman babalara danışmanın faydalı olacağını tahmin ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.